Merhaba arkadaşlar. Bugün Car Simulator 2'ye devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün yeni bir araba alacağız. Toyota alacağız. Bakın şimdi size ilk önce söylüyorum. Tahmin edin hangi araba. Bak tahmin edin hangi araba. O yüzden bence bugün Toyota alacağımızın şerefine bir tane Toyota ile gidelim. Şöyle nasıl bir tane Toyota ile gidelim abi? Aa, direkt karşıma çıktı. Toyota Camry abi. Toyota Camry yapıyoruz arkadaşlar. Toyota Camry ile gidelim. Şöyle başla diyelim. Evet. İnşallah yakındır ya. Oo abi çok uzakmış. Neyse biz şuraya bir işaretleyelim. Zaten anladınız hangisini alacağımızı da. Neyse abi sürpriz olsun. Biz şimdi işaretçiyi ayarlayalım abi. 2 kilometre 700 metre. Gerçekten çok uzak. Neyse. Toyota Camry ile şöyle gidelim arkadaşlar. Bu araba bu arada hibrit mi? Yok, benzinli abi. Sesi bangır bangır çıkıyor. Zaten yoksa F vites olurdu. Ve NOS da var. Zaten benzin bu. Pilli araba da değil. Hibritler de çünkü pille alınıyor. Hibritler benzin olmuyor. Hibritler pil oluyor abi. Pille oluyor. Evet. Şöyle. Şuradan da döndük. Ha, şöyle. Şuraya da gidelim arkadaşlar. Heh. Allah. Bu araba 230 basıyordur değil mi abi? Bak kesin 230'a kalacak. He. 220'ymiş. Neyse abi zaten yeterli bir hız. Geldik. Bu araba dediğim gibi Allah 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 nerelere çarptık ya. Arkamıza bakmaktan şu abinin bize çarpıp kaza yaptırmasından dolayı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hibritler benzinle alınmaz. Hibrit arabalar pille alınır. Yani hibritler benzinli değil. Hibritler pilli arkadaşlar. Pille alınır. Bu arabada hibrit olamaz. Çünkü bu araba benzinle alınıyor. Ve vitesi F'de değil yani. O yüzden bir de kapaktan falan her yerden hangi arabayı alacağımızı gördünüz abi. Neyse ben hala yine sürprizi bozmayayım. Belki bilmeyenler vardır. Yani bilmiyorum, belki oyunun güncellemelerini, oyundan hangi arabalar var takip etmeyenler vardır. O yüzden daha şimdi söylemeyeceğim direkt. Evet şöyle şuraya da geldik arkadaşlar. Tamamdır.
Toyota Camry'mizi böyle park ettik. Park ettik. Evet. Hangi arabayı alacağız? Hangisini? Ve karşınızda Toyota Trophy arkadaşlar. Zaten oyundaki ismi de Trophy diye geçiyor. Gerçek hayattaki adını koymuşlar. Bugünkü alacağımız araba bu arkadaşlar. Toyota Trophy. Önünde bir şey yok. Arabanın dış görüntüsü, rengi de çok güzel. Motoru arkada abi, motoru da var ya, öyle bir güçlü bir motora benziyor. Öyle bir güçlü motor gibi duruyor yani. Arkasında tabii bir jip araba olduğundan motoruna daha çok uğraşılmış ve motoru böyle daha detaylı, daha güzel, daha güçlü gibi yapılmış. Şu ne? Aa, benzini buradan alınıyor. Abi arabanın benzini buradan alınıyor. Burası da benzin kapağı arkadaşlar. Evet, şimdi kapıyı... Bir dakika. Bu arabayı camdan mı biniliyor? Abi ben buna nasıl sığayım? Aa, sığdım valla. Abi bu arabayı camdan mı biniliyor? Abi bu arabaya ben bak camdan binildiğini bilmiyordum abi. Abi bir de sığıyorum ya. Kapıdan biniliyor sanıyordum ben bu arabaya abi. Bunu açıyorsun öyle biliyorsun. Arabaya camdan biniliyor. Arabaya kapıdan binilmiyor. Arabanın kapısı yok. Arabanın camı var. Abi arabaya camdan biniliyor. Dur içine bakalım. İçi güzel ama alınca daha da güzel olabilir arkadaşlar. Abi arabayı camdan biniliyor. Vallahi arabaya camdan biniliyor. Ya da belki camdan binildiğini biliyordum da ben de hatırlamıyorum. Hatırlayamıyor olabilirim. Hatırlamıyor olabilirim de. Abi arabayı camdan mı biniliyor? Vallahi camdan biniliyor abi. Kapı yok. Camı var böyle. Camı açıyorsun, içine oturuyorsun, böyle sürüyorsun. Ben nasıl sığıyorsam bu arabaya? Oyunda bir yetişkinim. Bende 1.048.463 lira var ama bu araba 750 bin. 750 binimi arabaya verdim gitti. Evet verdim arkadaşlar. Şimdi abi bir içine bakalım. O bak içi daha da güzelleşti. Kornası abi, kornası yok tabi. He. Abi kornasını nereye koymuşlar? Direkt şuraya koysana abi. Kornası çok garip bir yerde. Şu arkadaki şey çalışıyor mu? Arkadaki. Abi ne koşuyorsun ya? Sakin sakin. Allah Allah. Arkadaki şu havalandırma çalışıyor mu? Evet çalışıyor. Arabayı durdurunca o da kapanıyor. Çalıştırınca o da açılıyor arkadaşlar. İçi daha da güzelleşti bir tık. Evet, böyle inebilirim arabadan. Evet. Şöyle de binebiliriz abi. Ben hızını yine görmeyi unuttum arabanın. Neyse abi. Tahminim bak bu araba bir 230 basar. 230 basar. Benim tahminim 230 arkadaşlar. Yani bence 230 basar.
Yani bu arabayı bir de camdan biniliyor artı olarak. Dur ben bir trafiği kapatayım abi. Manevrası birazcık kötü ya. Fark ettim ama onu. Manevrası kötü Allah abi. Ne oldu be? Manevrası gerçekten çok kötü ve değişik arkadaşlar. Manevrası kötü ya. Abi bak. Ben şimdi şöyle döneceğim ya abi. Abi araba anca dönüyor. Heh. Tamam. Abi top speed. Dediğim gibi evet, top speed noktamıza geldi. Geldik arkadaşlar top speed noktamıza. Şöyle Unlimited Offroad Racing. Dur ben bu yazıyı görmemiştim. Tamam abi. Şöyle bir ara gaz verelim. Allah abi ne yapıyorsun? O nasıl bir ses? Canavar gibi oldu. Heh. 230 bekliyorum dediğim gibi. Daha yükseğe gelmez yani. 250 falan beklemeyin bu. 230 anca 180 mi? Abi yanlış anlamayın da 180 ne demek? Hız sabitleyici gibi gidiyor araba. 179 180 değil, tam 180. Hız sabitleyici değil. Bak araba kendisi gidiyor. Ben şu anda gaza basmıyorum. Abi bu arabadan ben 230 bekliyordum. Yalan yok. 180 gerçekten düşük değil mi? 180 abi gerçekten düşük. Abi top speed'den puan gitti bence. Daha yüksek olması gerekirdi. Yani gerçekten bu arabanın hızının daha yüksek olması gerekirdi. Bu arada artık yılbaşı modu oyunda yok arkadaşlar. Kardan adamlar falan hiç yok. Gördüğünüz gibi. Şu parklar falan ve karla kaplıydı, artık yemyeşil. Evet abi drift testine bakalım. Abi drift testine bakalım. Abi drift. Abi drifti bak, driftin manevrası kötü olduğundan o kadar da güzel değil arkadaşlar. Yani o kadar da güzel değil arkadaşlar. Bak. Şimdi dar sokaklarda yapıyorum bak. Şöyle. Tamam. Güzel ama bak şeyden dolayı bak bir sıkıntısı var. Manevrası birazcık kötü olduğu için sıkıntı var arkadaşlar. Kötü yani birazcık manevrası. Abi dur. Bak drift rekorumuz yani kaç? Görüyor musun? Manevrası ama kötü olduğu için böyle arkadaşlar.
Dur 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 dur. Yani evet, driftinde manevra sıkıntılığı var veya arkadaki havalandırmadan da olabilir. Evet, şimdi bir polisten kaçış testi yapalım. Abi bu arabayı polis yakalayamaz be abi. Tamam yani bazı testleri kötü olabilir ama polis falan yani yakalayamaz arkadaşlar bu arabayı. Polis yakalasın da göreyim yani. Aa, hayatta yakalayamaz arkadaşlar. Hayatta yakalayamaz Allah. Ama böyle de çarpma. Yakalayamayacak ama böyle de çarpmamamız gerek. Allah. Oğlum geliyor. Ah, tamam, izimi kaybetti arkadaşlar. İzimi kaybetti. Tamam. Bu araba zaten bizi hayatta yakalayamaz. Bu arabayı zaten bir yükseltme yaptık mı bu araba canavar ötesi bir şey olur arkadaşlar. Evet, polis bizi hala yakalayamıyor. Polisten çok rahatça kaçtı arkadaşlar. Evet. Şöyle. Allah, şuradan da bir uçalım. Allah. Allah Allah Allah. Neyse abi, önemli olan polisten kaçması. Tamamdır. Polisten kaçtı arkadaşlar. Evet, şimdi fren testine doğru oraya gidelim. Abi reklam geldi ya. Vallahi reklam geldi. Dur dur. Aç. Açıl. Açıl abi, açıl açıl açıl.
Yay!
Açıl reklam açıl. Vallahi açıl.
Wait!
Hadi be reklam. Heh. Heh. Tamam, kapattık. Şimdi fren testi noktamıza doğru gidelim arkadaşlar. Yani drift atarak gideceğim abi. Drift'i manevra sıkıntısı var veya havalandırma bir şey yapıyor. Abi biz bir dakika far testini yapmayı unuttuk abi. Far testini yapmadan nereye gidiyor? Dur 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 dur. Abi dur. Dur. Yani sonunda durdu be. Galiba farları otomatik. Evet, sadece o önümüzdeki farlar yanıyor arkadaşlar. Abi dörtlü. Bu arabanın dörtlüsü yok ki abi. Abi hiç yanan bir ışık yok ki abi. Arabanın dörtlüsü yok. Önünde turuncu şeyler var da niye yanmıyor? Abi gerçekten çok garip bir araba abi. Geri vites şeyine bak. Kırmızı fren beyaz geri vites bak. Görüyorsunuz değil mi? Kırmızı fren beyaz geri vites. Ama frenle geri vites lambaları da maşallah motorun içinde abi. Ama arabanın dörtlüleri yok. Bak hayatımda ben ilk defa böyle bir araba görüyorum. Arabanın dörtlüleri yok, şaka gibi yani. Ha, hızı 181 oldu. 1 kilometre hız farkı. Rüzgarlıktan o da arkadaşlar. Arkasındaki o dönen şey de etkili olabilir. Evet. Şimdi başlıyoruz. Fren testine başlıyorum arkadaşlar.
Evet. Başlayalım. 180 ne gelsin öyle fren yapacağım. Ama abi frende çok iyi bir iş çıkaracağını sanmıyorum. Haberiniz olsun. 180'e varsın. Heh. Bakalım. Abi yani nasıl desem emin olamadım arkadaşlar. Dur. Orta abi. Orta diyeceğim ya. Fren testi bence orta. Fren testi ama kötü de değil yani. Orta. Yine benim beklentimin üstü oldu. Fren testi yani orta. Kötü de değil ama muhtemelen abi. Araba yavaş olduğu için frenleri böyle. Ben size söyleyeyim. Şimdi evet dur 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 dur. Geri vites top speed'ine bakalım. 40'ı geçmeyecek. Abi. 43 yani. 3 kilometre fark var. Ama abi 3 kilometre farktan bir şey olmaz ya. Tamam, geri vitesten puan kırmayacağım. Geri vitesten puan kırmayacağım arkadaşlar. Çünkü ben 40'ı geçmeyecek diyoruz. Araba 43 yaptı yani. 3 kilometre farktan bir şey olmaz. O yüzden geri vitesten puan kırmayacağım arkadaşlar. Şimdi trafik testine başlayalım. Şöyle trafiğimizi %100 yapalım. Arkadaşlar. Şöyle şu arabaya bir kalsın. Allah, dur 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 dur. Şu arabaya bir fake atsın. Tamam. Trafik testi güzel gidiyor şu anlık. Dur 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 dur. Allah abi ne yaptım be? Tropi. Allah. Şöyle bir tane Allah. Dur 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 dur. Heh. Şöyle. Şuradan da geçtik. Heh. Oy abi. Fake'ini sevdim ha. Bakın burası full kardı artık. Bembeyaz olmuş. Yani kış güncellemesinin artık gittiği buradan belli arkadaşlar. Burası bembeyazdı abi. Şöyle bir tane benzin bidonumu kullandım. Arabanın benzini bitiyordu. Heh. Şöyle. Allah dur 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 abi. Şuraya dönelim. Heh.
Şuradan da kıl payı geçtik. 181 kilometre basıyor zaten maşallah araba. Arkadaşlar. Ama bu arabayı bir yükseltme yapalım. Bak, bu arabayı bir yükseltme yaparsak araba bak canavar olur arkadaşlar. Gerçekten diyorum, canavar olur. Yani trafik testi de şu anda bence çok iyi. Heh. Şuradan da geçelim. Heh. Şöyle. İşte Allah. Dur dur dur. Nazar arkadaşlar. Nazar nazar nazar. Heh. Şöyle. Şuradan da Allah. Dur abi dur dur dur. Şuraya geldik. Heh. Tamamdır. Şöyle. Şuradan da geçtik. Allah. Dur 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 abi. Abi araba arıyorum ben. Araba araba araba. Allah. Taksi özür dileriz. Ama bu trafik testini yapmak zorundayız taksi. Senin kusurumuza bakmayacaksın. Tamam mı? He? Tamam. Heh. Şuradan. Şöyle geçelim. Heh. 181 top speed. Allah. Vay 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 vay, dur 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 dur. Heh. Hadi yola çıkayım, yola çıkayım. Tamam tamam tamam. Yola çıktım arkadaşlar. Heh. Son bir tane daha arabaya ihtiyacım var. Tamamdır abi. Trafik testi çok iyi. Direkt offroad'a gidiyorum arkadaşlar. Allah Allah. Offroad testine. Bu arada bu araba için sadece buradaki offroad testini yapmayacağım. O Eskişehir'deki offroad bölgesine de gideceğim arkadaşlar. Çünkü bu araba canavar ve bu gerçekten önemli ya testlerimiz. Dur abi dur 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 dur. Heh. Şuradan da dönelim. Ya da abi Eskişehir'e götürmeye gerek yok ya. Nasıl olsa Eskişehir'de biz diğer aldığımız SUV veya Jeep arabaları da götürmüyorduk. Bununla götürmeyeyim. Ayrımcılık olmasın yani şimdi arkadaşlar. Zaten gerek de yok yani. Çok bizim testimiz burada. Biz o testi Yenişehir'de yapıyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi. Hemen biz şu offroad bölgesine varalım zaten abi. Offroad'da da kötü bir tane performans çıkarma gibi İhtimali yok arabanın yani. Dur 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 abi. Dur. Çarptık. Çok kötü çarptık arkadaşlar. Heh. Şöyle gelelim. Ha. Evet arkadaşlar. Heh. Offroad'a doğru devam ki yapıyoruz. Heh. Dur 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 dur. Dur dur dur. Allah. Heh. Evet, offroad'a geldik arkadaşlar. Kontrol toparla. Tamam, bozma. Heh. Tamamdır, dur dur dur, tamamdır. Allah, yavaşla yavaşla yavaşla. Geldik offroad bölgesi. Trophy. Toyota Trophy. Bu arada bu büyük ihtimal Toyota Trophy. Yanlış biliyorsam bana söyleyin ama ben bunu Toyota Trophy diye biliyorum. Başlayalım mı? Başladım gitti. Evet, başlayalım arkadaşlar. Zaten bu arabanın offroad'da kötü bir tane performans çıkarma gibi bir tane ihtimali yok abi. Direkt, direkt çıkar. Direkt çıkar ve çıktı da dur. Abi yavaşladı, dur dur dur, yapma bunu. Hızı düşük diye oldu da abi. Çıkamayacak. Ha, çıktı çıktı çıktı. Çıktı. Çıktı, yapma bunu. Yapma. Hadi hadi. Hadi abi, çıkamadı. Dur. Bir kere daha deneyeceğim. Eğer çıkamazsa diskalifiye. Çıkamazsa direkt diskalifiye arkadaşlar. Heh, şöyle. Başladım gitti. Şöyle. Şuradan. Heh. Tamam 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 hadi. Çıkacak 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 çıkacak. Abi hadi. Hadi. Abi yaparsın sen. <gasps> Son anda yaptı bak, az daha çıkamayacak sandım. Gerçekten az daha çıkamayacak sandım. Puan kırmayacağım. Ama bu sefer de çıkamasaydı puan kıracaktım. Bir de bu araba artı SUV Jeep yani. O yüzden ciddi bir puan kırma yapacaktım arabadan. Şimdi abi motor ve çalışma sesine de bakalım. Heh, şöyle. Evet.
Ülkeden bunlar.
Şöyle bir tane de ara gaz verelim arkadaşlar. Ve evet. Abi şimdi puan konusuna gelecek olursak. Kaç puan versem hiç bilmiyorum. Bakın. Drift'ten bir puan kırdım. Drift'ten bir puan zaten kesin gitti abi. Abi yani bu drift'ten dolayı drift direkt başarısız sayabiliriz aslında arkadaşlar. Yani abi bak. Şimdi top speed 180 bak.
Durun. Toyota Trophy'nin gerçek hayatta kaç bastığına bir bakayım. Ben ona göre yeterli diyeyim. Çünkü 180 bu bir Jeep araba. Ben 180 de bu arabaya uygun olabilir. Ben bir 230 beklerdim de. Yani belki ben yanlış biliyor olabilirim. Ben bir Toyota Trophy'nin birkaç bastığına bakayım arkadaşlar. Abi bak. Arabanın kaç bastığı Google'da bile çıkmıyor. Yani o kadar gizemli bir araba. Oyunda da, gerçek hayatta da, ama ben düşündüm taşındım. Bir Jeep'e göre bak. Bir Jeep'e göre 180 bence yeterli abi. Bu Jeep bile değil yani. Ne oldu belli olmayan araba. Yani artık Jeep Jeep kamyonu mu desem? Ultra SUV mu desem yani. Bilmiyorum ama 180 bence yeterli. Hayır, biraz daha yüksek olsa daha iyi olurdu ama puan kırmayacağım. 180 yeterli. Bir 200, 210, 200 falan olsa, 190 falan olsa daha iyi olurdu ama puan kırmayacağım. Şimdi abi düşünüyorum. Drift başarısız. Top speed başarılı diye saydık. Abi testlerimizi düşünüyorum. Polisten kaçış başarılı. Frenden yarım puan gitti. Başka düşünüyorum. Geri vitesten bak puan kırsam mı bak? Geri vitesten puan kırsam mı ya gerçekten? Yani abi 3 kilometre 3 kilometredir mi? Yoksa 3 kilometreden bir şey olmaz mı? Onu düşünüyorum yani. Bir yandan içim diyor ki 3 kilometre 3 kilometredir. Puan kır diyor. Bir yandan da içim 3 kilometreden bir şey olmaz diyor. Abi yani ben kararsız kaldım. Ben şu anda beyin fırtınası yapıyorum geri vites top speed'i için yani. Kaç puan kırsam diye düşünüyorum yani arkadaşlar.
Getirdi birilerine aklıma yani. Denk geldi.
Gerçekten bir tane daha benzin kullanalım. Bu araba benzin çok yiyor ha. Arkadaşlar yani gerçekten şu anda ben 3 kilometre 3 kilometredir mi? Yoksa ben kıyamasam mı? Yani ben anlayamadım arkadaşlar. Ben gerçekten şu an düşünme aşamasındayım yani. Abi kaç, nasıl yapsam, nasıl yapsam, nasıl yapsam. Yani bak gerçekten yapamıyorum ya. Allah Allah. Ne olsa oğlum. Ya ne yapsak? Ne yapsak abi? Abi tamam. Puan kırmıyorum. Bak. Puanımı tahmin edin bak. 10 üzerinden kaç vereceğim bak.
Oran yani.
Puanımı siz düşünün. Bak. Ben puanımı ama belirledim arkadaşlar bak.
Puanları
Yani bak. Abi.
Genelde öyle oluyor. Yazalım bakalım.
Puanım 10 üzerinden, dur.
Nasıl oluyor?
Güzel park edemedim arkadaşlar.
Evet.
Fotoğraflar çekeriz, tansiyonum yükseldi.
Şöyle.
Hiç kalkamadım.
Şöyle.
Götürmedim mi doktora söyle.
Şöyle dur. Şöyle park edeyim arabayı.
Şeydi de yeni komşular geldi. Onların evleri tabii satılmış.
Heh. Şöyle. Heh. Evet abi bak. Dur.
Sen kiralık da satılmış.
Şunu yapmayı unuttuk. Heh. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, yaptık şöyle.
Ha,
Heh. Arkadaşlar bak.
Akademik beceri, konuşma, yazma ve dinleme becerilerini değerlendiren
Abi puanımı tahmin edin.
nerede yapılıyor işte?
Acaba kökten mi aldılar onu da bilemiyorum.
Puanımı tahmin edin arkadaşlar.
PT Akademik dünyaca ünlü 2900'den fazla üniversite ve kolej tarafından öğrenim için
Puanımı tahmin edin bak. Puanımı bir tahmin etmeniz için size süre veriyorum.
kolejlerin ya da üniversitelerin yaptığı sınav. İşte kökten şey yapmışlar.
Bak. Süre.
Ne dediği?
Öbür türlü satamaz.
Süre veriyorum.
İster.
Evet, doğru bildiniz arkadaşlar. 10 üzerinden 8,5 veriyorum. Fren testinden puan kırdım.
Aa,
Bir de driftten puan kırdım.
Okulların ve kolejlerin yaptığı sınav yani.
10 üzerinden 8,5.
Şuna yani.
Devletin yaptığı bir sınav değil.
Gerçekten çok iyi bence, yani
I, E, L, T, S.
ELT.
hakkını verdi.
Tabii canım kimse almaz.
Evet arkadaşlar, 10 üzerinden 8,5 puan verdik.
Ne olacağı belli.
O zaman ne diyoruz?
İngilizce dil seviyesini belirlemek için uluslararası düzeyde bir kişiye sahip bir sınav istenir.
Bu videoluk da bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Cambridge Üniversitesi baktılar şimdi
Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Nerede? Nasıl yapılıyor?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayırlısı olsun dedim. Tuttunuz mu dedim. Yok tutmadık aldık dedi.
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Sizleri seviyorum arkadaşlar.
Ama içerisi dökülüyor.